Merhaba sevgili arkadaşlar. YGS'ye sayılı günler kala sizler için ne yapabilirim diye düşündüm. Sizler için kamp yapmaya karar verdim arkadaşlar. 104 gün kala hedefimiz arkadaşlar 650 soru çözmek. Bu 650 soruyu ben yeni nesil soru tarzında yakalamaya çalışacağım sizler için. Sizlerin de gayreti sayesinde güzel bir derece yapacağız arkadaşlar. Buraya da bakın bir şuraya yazmışım. Yüzmeyi öğrenmenin tek yolu çırpınmaktır arkadaşlar. Hep beraber soruların içinde çırpınacağız. Umarım her şey sizin için de çok güzel olur. Biz peki 650 soruyu da hangi konularda göreceğiz? Bakın arkadaşlar, çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler, kareköklü sayılar, veri analizi, basit olayların olma olasılığı, cebirsel ifadeler, doğrusal denklemler, eşitsizlikler, üçgenler, eşlik ve benzerlik, dönüşüm geometrisi, geometrik cisimler ve problemler. Yani sınavda karşınıza çıkabilecek olan bütün soru çeşitlerinden 50'şer tane soru çözeceğiz. 50'şer tane soru ayarlamaya çalışacağız. Sizler için bunu ben yapacağım. Sizden tek ricam arkadaşlar, bu videonun altına bu yola kaç kişi çıkıyoruz bunları görmek istiyorum. Sizlerden yorum bekliyorum. Bu videoyu beğenmenizi istiyorum. Çünkü siz bu videoyu beğenip yorum yaptığınız zaman bana daha büyük bir şevk gelecek ve ben soruları daha güzel, daha güzel yazmaya çalışacağım sizler için. Daha iyi çekmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bugün sizler için 6 tane soru hazırladım. Çok dikkatli beni dinliyorsunuz. Parça parça atmayacağım artık. Gün gün 30 dakika, 40 dakika bir video çekeceğim. Sizden de dizinizi kırıp bu videoları izlemenizi istiyorum. Anlamadığınız yer olursa yorumlar kısmından bana söyleyebilirsiniz. Elimden geleni yapacağım demiştim. Sizler için yardım edeceğim size. Hadi arkadaşlar gelin hep beraber sorulara geçelim. Şimdi Sait, yani ben 64 ton ağırlığındaki kayayı geliştirilmiş bir kaya kırıcı makinesi yardımıyla ağırlıklarını eşit parçalara ayıracağım. Kırma işlemini gerçekleştirdikten sonra kayadan ayrılan parçaların ağırlıkları birbirine eşit olup kırma işlemi gerçekleştikten sonra kayadan ayrılan parçanın ağırlıkları birbirine eşit olup 5 çarpı 10 üzeri 1 kilogram olduğuna göre kayadan ayrılan parça sayısı kaçtır? Bakın arkadaşlar buraya da demişler ki 1 ton 1000 kilodur. Şimdi siz sorunun sonunda böyle şeyleri gördüğünüz zaman bunları geçmeyin. Bunu diyor ki sana zaten. Bak sana ben diyor bir yardım ediyorum diyor. Sen bunu kullanmak zorundasın diyor. Gelin hadi bakalım nasıl kullanacağız. Bakın öncelikle arkadaşlar burada korktuğum, baktım 10 üzeri eksi 1 gibi bir ifade var. Dedim ki ben bununla böyle bir işlem yapmak istemiyorum. Ne yapacağım? Soruyu basite indirgemeye çalışın arkadaşlar. Korkmayın sorudan. Bakın 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 kilo muymuş bu? Ben ne biliyorum? Eksi gördüğüm zaman onun altında görünmeyen bir vardı. Eksi gördüğüm zaman rakam taklaya geliyordu. Yani 5 çarpı 10 üzeri 1 ne oldu? 1 bölü 10 oldu.
O zaman 5 ile 1'i çarptığımda 5 bölü 10 geldi. Buradan 1 bölü 2 gibi bir değerim geldi. 1 bölü 2 neyi arkadaşlar? 0,5 demek değil mi? O zaman ayrılan parçamın kütlesi 0,5 kilogrammış. Ben ne biliyorum? Bakın arkadaşlar, 0,5 kilogram bir parçaya denk geliyorsa 1 kilo için 2 parça kullanmam gerekmiyor mu? Evet gerekiyor. Soruda bana kaç ton demiş? 64 ton demiş. 1 tonun ben 1000 kilo olduğunu biliyorum. O zaman dedim ki 1 ton 1000 kilogramsa 64 ton kaç kilogram olur? Bak şimdi güzel arkadaşım, birler sabit, bakın yanında 3 tane 0 var. O zaman ne yapacaksın? Hiç bu işlemi yapma. 64'ün yanına 3 tane 0 yaz. Al sana basit bir matematik işlemi. Şimdi bakın ben 64 tonun 64.000 kilogram olduğunu öğrendim. Ben bak dikkat et buraya. 1 kilo için kaç parça gerekiyor benim için? 2 parça gerekiyor. O zaman 64.000 kilogramı ben ne yapacağım? 2 ile çarpacağım. Çünkü bana parça sayısını soruyor. Bakın bu işlem yine fazla. Ben ne yapacağım? 64'ü ben 2 üzerinin 6 olduğunu bilmiyor muyum? Evet biliyorum. 3 tane sıfırı da ben 10 üzeri 3 şeklinde yazdım. Ben bunu bir de 2 ile çarpacağım. Üslü ifadelerde tabanlar eşitse üstleri topla. 6 artı 1'den 2 üzeri 7 çarpı 10 üzeri 3 kilogram olarak soruyu buluyoruz arkadaşlar. Soruyu da şöyle, cevabı da karenin içine alalım. Görmeniz kolay olsun. Hız kesmeden diğer soruya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar size hepinize benden bir tane soru armağan ediyorum. Bu sorunun benzerin mutlaka LGS sınavında çıkacağını düşünüyorum ve o kadar basit ki eğer anlamayanınız varsa bu videoda umarım anlayacak. Hepinize benden hayırlı olsun bir soru. Şimdi hemen soruyu okalım. Bakalım yukarıdaki sayı doğrusunda 7 ile 10'a karşılık gelen noktaların arası 6 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A noktasına karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen arkadaşlar sorudan korkmayın. Bak bakalım şıklara, şıklarda ne var? A kök 94, kök 88, kök. O zaman bunlar köklü ifade diyeceksin. Ben bu 7'yi o zaman bir köklü sayıya çevirebilir miyim? Çünkü şıklarda bakın hepsi köklü. O zaman bir şeyleri bir şeylere benzetmem lazım. Ben ne biliyorum arkadaşım? Bak şimdi 7 sayısını sen karekök içine aldığın zaman nasıl alıyorsun? 7'nin karesi şeklinde almıyor musun? Çünkü kareyle kök birbirine götürüyor. Bak sana 7, al sana 7. O zaman 7 dediğim şey benim aslında kök 49. 10 dediğim şey de ne olacak arkadaşlar? 10 çarpı 10 yapman lazım 10'un karesinden. O zaman 10 da kök 100 olmadı mı? Şimdi burayı dinliyorsun. 6 eş parçaya bölmüş. 7 ile 10 arasında kaç tane rakam var arkadaşım benim? Bir 8 var, bir de 9 var değil mi? Soruya baktım bak 6 eş parçaya bölmüş. O zaman ben dedim ki şurası 8 olsun.
Şurası da 9 olsun. Öyle değil mi? Burayı da 9 diyeyim. Fark etmez. Bak şimdi 8 dedin. Ben burada 7'yi kök 49 yaptım. O zaman 8'i de sen ne yapacaksın? 8'in karesinden kök 64 de burası olmadı mı? 9 da kök 81 oldu. Şimdi bir şeylere benzemeye çalıştı. Sana soruda diyor ki bu A noktası karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Kök 94 olabilir mi? Olamaz dediğini duyar gibiyim. Aferin sana. Hanginiz dediyse onu tebrik ediyorum. Bak neden olamaz? Çünkü bak sayım A noktam benim 8'e yakın. Kök 94, kök 9 rakım bak kök 81 demişim. 81'den 94 daha fazla. O zaman bu tarafta olması lazım kök 94. Ben daha 8'e yakın olması lazım. O zaman sen bunu eliyorsun. Baktın kök 88. Bak yine 9'dan büyük. Bunu da eledin. Ya kök 79 olacak ya kök 68 olacak. Bunu nereden yapacaksın? Bunu da sayı doğrusundaki yakınlığından anlayacaksın. Bak şimdi kök 81 arada bak ne var? Bir nokta daha var. Kök 79 nerelerde olabilir? Buralarda olabilir. Çünkü kök 81 burada. O zaman ne olacak? 79'a mı yakın? Hayır. Çünkü sayım kök 64'e yakın. O zaman ne olacak cevabım? Kök 68. Attık bunu da. Evet şimdi arkadaşlar güzel sorulara daha devam ediyoruz. Okuyalım sorumuzu. Yanda 4 farklı renkteki kartların her birinden 3'er adet verilmiştir. Aynı renkteki kartların üzerine aynı kareköklü ifade yazılmaktadır. Eylem bu kartlardan seçerek üstlerinde yazan kareköklü ifadeleri topladığında bir doğal sayı elde etmektedir. Buna göre Eylem en fazla kaç kart seçmiştir? Soru gayet güzel. Şimdi arkadaşlar önce şuraları yazalım. Bakın mavi kartım, kırmızı kartım, yeşil kartım ve turuncu kartım. Şimdi soruda kabataslak ne söylüyor? Diyor ki her renkten olan kartlardan 3 tane var elinde. Ve sen her birinden birer kere çekiyorsun ve bunları topladığında doğal sayı oluyormuş. Sana diyor ki en fazla, bak ne diyor sana? Buralara dikkat ediyorsun sınavda da arkadaşım. En fazla kaç tane kart seçmiştir? Şimdi bakın şöyle bir mantık kuracağım. En fazla dediğim için aslında değerlerin en küçükten almaya başlamam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bakın mavi kartı yazdım buraya. Mavi kart. Neymiş arkadaşım bunun değeri? 0,09. Sen bunu karekök dışına aldığını biliyorsun. Bunu nasıl yazıyorsun? Karekök içinde onlar basamağı, yüzler basamağı. Karekök içinde 9 bölü 100. 9 3'ün karesi, 10 10'un karesi. Yani bunu bir defa Bir defa böyle yapacağım. Ondan sonra uğraşmayacağım. Bakın kareyle kök birbirine götürdü. 3 bölü 10 oldu. O zaman mavi kartımın bir değeri 3 bölü 10. Aynı şeyi diğer kartlara yapalım. Kırmızı kart dedim. 0,25. O da ne oldu arkadaşım benim? 25 bölü 100 olmadı mı? 25 5'in karesi 5 diye çıktı. 100 10'un karesi 10 diye çıktı. O zaman kırmızı kartımda 5 bölü 10. Devam et. Hiç durma arkadaşım. Bak ivmeyi aldın mı? O ivme seni sorunun cevabına kadar götürecek. Sadece sakin olacaksın ve işlem hatası yapmayacaksın. Şimdi 64 bölü 100 yazdım. Karekök içinde. 64 neydi? Çabuk söylüyorsun. Evet, aferin sana. 8'in karesi. 100 10'un karesinden 8 bölü 10 oldu burası da. Geldik turuncu kartımıza. Son kartımız. Turuncu kartım ne benim arkadaşım? Bak dikkat ediyorsun. 1,44 karekök içinde. Bunu nasıl açtın? 144 bölü 100 olarak açtın. 144'ün ne biliyorsun arkadaşım? Bak bunu 144'ü böyle uğraşma. Tek tek uğraşma sakın. Ezberleyeceksin. Maalesef bunu ezberleyeceksin. 144 12'nin karesiydi. 100 10'un karesi. Bak burada sana 10 saniye kazandırdım bu ezber. Tamam, kartlarımın değerlerini buldum. Şimdi bize diyor ki bunları tek tek deniyorsun arkadaşım. Her birinden de bu arada üçer tane kartımız var. Onu da unutmuyorsun. Hatta onu da şöyle yapalım. Şimdi bize diyor ki buna göre Eymen en fazla kaç tane kart seçmiştir? Kaç tane kart seçmiştir arkadaşım? Bir düşün bakalım, sana bir süre vereyim. Bir şeyler düşün. Şimdi bakın arkadaşlar, buradaki yolumuz nasıl olacak? Şimdi arkadaşım tahminen ben bir tane mavi, bir tane de kırmızı kart seçtiğimi düşünüyorum. Şimdi önce çektim, mavi geldi. Mavinin değeri ne? 3 bölü 10. Artı dedim. Kırmızının değeri ne? 5 bölü 10. 5 bölü 10'u yazdım. Topladım. 8 bölü 10 oldu. Şimdi burada bak kesmiyorsun. Bunun doğal sayı olmasına gerek yok. Seçtiğin kartlar bittikten sonra diyor sana zaten. Hemen soruyu burada bırakma. Peki ben bu işlemi yaptığım zaman kaç kart kullandım? Bak maviden bir kart, dikkat et, kırmızıdan bir kart kullandım. O zaman mavide kaç kart kaldı? 3 kartımdan 2 kart kaldı. Kırmızıdan ondan da 2 kartım kaldı. Olay bu. Bunları böyle deneyeceğiz. Şimdi ben dedim ki kardeşim ben buradan 3 bunların 3 katını aldım. Yani 3 kartı da hem mavi hem kırmızı çektim kardeşim arka arkaya. Çünkü bunu yapabilirim. 3 tane elimde kart var. O zaman sen bu 8 bölü 10'u 3 ile çarpmayacak mısın? Çünkü hepsini topluyorsun. O zaman 8 bölü 10'u 3 çarptım. 24 bölü 10 olmadı mı? Kaç kart kullandım? Mavideki 3 kartı da kullandım. Kırmızıdaki 3 kartı da kullandım. Toplam 6 tane şu an elimde kart kullandım.
Devam ediyorum. Sırada ne yapıyorum arkadaşım? Bakın deniyorum. Ne yaptım? Dedim ki üstüne bir tane yeşil kart seçeyim. Yeşil kart ne dedik? 8 bölü 10. 8 bölü 10. Topla bakalım ne oluyor? 32 bölü 10. O zaman ne oldu? Yeşil karttan bir tanesini kullandım. O zaman buradan da iki kart kalmadı mı? O zaman toplam kullandığım kart sayısı ne oldu? Şu anlık 7. Devam ediyorum. Şıklara da yaklaşıyoruz zaten. Dedim ki bana yetmedi, ben bir tane daha yeşil kullanmak istiyorum. Bir tane daha yeşil seç. O da benden olsun. Bak 8 bölü 10. Topla kaç oldu? 40 bölü 10 olmadı mı? O zaman yeşildeki kart sayım kaç kaldı? 1 kaldı. Toplam kullandığım kart sayısı kaç oldu? 8 oldu. Şimdi bak 40 bölü 10 4 demek. Doğal sayıyı buldum. Burada bırakacak mıyım? Bırakmayacaksın evladım. Bak burada ne diyor sana? En fazla diyor. Yani bunun olasılıklarına devam et diyor. Belki diyor çıkar. O zaman bana yetmedi. Ben son yeşil kartı daha kullanacağım. Bir daha mı geleceğim dünyaya dedim. Kullandım. 40 ile 8'i topladım. 48 bölü 10 oldu mu? Oldu. Elimdeki yeşil kart bitti mi? Bitti. Toplam kullandığım kart sayısı 9 oldu mu? Oldu. Şıkka baktım. 48 bölü 10. Bu doğal sayı değil. Ama benim elimde kaç tane? 3 tane de turuncu kart var. O turuncu kartın bir tanesi 12 bölü 10 olduğunu biliyorum. O zaman ben dedim ki üstüne bir tane de turuncu kart seçeyim. Seç bakalım ne oluyor? Buradan 60 bölü 10 oldu. Bu işlemi yap. 6 gelmedi mi? 6 doğal sayı. O zaman buradaki kart sayım bir tane de en son turuncu seçtiğim için 10 olmadı mı? O zaman şıkkım da benim demek ki neymiş? 10'muş arkadaşım. Neden burada bıraktım diye soracaksın. Çünkü iki tane elimde turuncu kart kalmadı mı? Turuncu kartın bir tanesi 12 bölü 10. İki tane üst üste turuncu kart seçtiğini düşün. 60'ın üstüne bir 12 çek. Ne oldu? 72 bölü 10 oldu. Bu doğal sayı değil. Bir 12 daha çektim. 84 bölü 10 oldu. Bu da doğal sayı değil. Bize ne dedi ama doğal sayı olması lazım dedi. O yüzden son iki kartı seçmiyorum. O zaman ne oldu cevabım arkadaşım? Tekrar söylüyorsun. 10. Şimdi geldik diğer soruya. Soruyu okuyalım. Yandaki şekildeki gibi bir vincin havada tuttuğu inşaat malzemesinin yerden yüksekliği kök 125 metre ve malzemenin vincin kolunun uzaklığı kök 45 metredir. Vincin kolunun yerden yüksekliği sabit kalmak üzere malzeme şekildeki konumundan kök 5 metre yukarı çekiliyor. Buna göre son durumda malzemenin yerden yüksekliği malzemenin vincin koluna olan uzaklığından kaç metre fazladır? Soru gayet güzel. Bak burada sana da bir tüyo vermiş. Ben sana ne dedim? Bunlara dikkat et dedim. Bak ne vermiş burada? Kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarmayı vermiş. Sen diyeceksin ki kardeşim kök 45 ben bu değere uğraşmak istemiyorum. Basite indirgemek istiyorum. İşlemim kolaylaşsın. 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani şu kök 45 dediğin şey senin aslında 3 kök 5. 125'e de aynı şeyi yap bakalım ne çıkacak? 5'e böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. O zaman 5 kök 5 de burası oldu. Şimdi bak işlemim biraz daha kolaylandı. Neden bu işlemi yaptığımı bak sorunun içinde zaten sana veriyor. Diyor ki Malzeme konumundan kök 5 metre yukarı çekiliyormuş. Bak arkadaşım benim şu an malzemem burada. Sen bunu yukarı çektiğin zaman, yukarı çekiyorsun sonuçta. Şuradaki 3 kök 5 değeri ne olur sence, artar mı azalır mı? Artar diyeceksin. Yanlış diyorsun arkadaşım. Bir daha düşün. Ben bunu kök 5 metre yukarı çektim. Al sana kök 5. Boyadım da içine. Gör diye. Arkadaşım sen bunu kök 5 metre yukarı çektin. Şimdi vincin kolunun uzaklığına bak. Şurası mı daha uzun yoksa burası mı daha uzun? Sayım ne olmuş benim? Azalmış. O zaman sen bu 3 kök 5'ten kök 5 çıkartmayacak mısın yeni oluşan vincin kolunun malzemeye uzaklığı için? Çıkardın, 2 kök 5 buldun. O zaman dedin ki kardeşim benim vincin kolu artık 2 kök 5 metre uzaklıkta malzemeye. Şimdi devam ediyoruz. Dikkat ediyorsun. Şimdi bakın yerden yüksekliği neydi benim? 5 kök 5'ti. Sen bunu kök 5 yukarı çektin. Şimdi bak yerden yüksekliği şu ya. Kök 5 metre yukarı çektiğin zaman yerden yüksekliği ne oldu bunun bu sefer? Artar mı azalır mı? Aferin sana, artar, doğru. O zaman bak kök 5 çektin yukarıya. O zaman bu kök 5, 5 kök 5'e de kök 5 eklemek zorundasın. 5'in önünde görünmeyen 1 var. 5 artı 1'den 6 kök 5 de burası geliyor. Yani yeni yerden cisme olan uzaklığın 6 kök 5. Soruda sana diyor ki yerden yüksekliği olan vincin kolunu olan uzaklığından kaç metre fazladır? Bak sen vincin kolunun aralığını ne buldun? 2 kök 5 buldun. Yerden yüksekliğini ne buldun? 6 kök 5 buldun. O zaman diyorsun ki ben 6 kök 5'ten 2 kök 5 çıkartırsam sorumun cevabını bulurum. Sorumun cevabı neymiş? Yani 4 kök 5'miş. Hop, bunu da attık. Şimdi arkadaşlar özür dilerim. Şimdi size bakın veri sorusu buldum. Bu veri sorularından her türlü yine bir iki tane soru gelecek ve siz bunları gözünüz kapalı yapacaksınız. Ben size inanıyorum. İki tane zaten soru çeşidi var. Onların ikisini de burada ayırdım. İlki çok kolay, diğeri biraz daha sıkıntılı ama sıkıntı olanı da eminim anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bakın sorumuzu okuyalım. Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğiyle gösterilmiştir. Grafiğimize bakıyorsunuz. Grafiğin yorumunu yapmış, Ayşe'nin okuduğu kitapların türlerinin dağılımını vermiş. Aşağıdaki verilen sütun grafiklerinden hangisinin yukarıdaki daire grafiğine uygun oluşturulmuştur? Şimdi arkadaşım bak, veri analizinde bilmen gereken şey tek şey bir dairenin içinin açısının 360 derece olduğunu bulmak. Evet, bu kadar basit bu soruyu çözmen için. Neden mi? Hemen sana gösteriyorum. Bak şimdi burada bir sana 90 derece vermiş mi? Sen 90 derece yazdın. Kardeşim sen o zaman bu hikayenin açısını bulamaz mısın? Evet, bulabilirsin. Nasıl bulacaksın? Diyeceksin ki ben o zaman şiirle romanı toplarım.
Yani 120 derece ile ben 90 dereceyi topladım. 210 derece buldum. Hikayeyi bulmak için hepsi zaten 360 derece değil mi? O zaman 360'tan da sen bulduğunu çıkardığın zaman hikayenin açısını buluyorsun. Yani 150 derece. Sütun grafiğiyle ne alakası var diyeceksin. Bak şimdi sana bir şey söylüyorum. Geometride. Açının, büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında da küçük kenar olur. Bunu gel burada yorumla. De ki bak 90 derece en küçük açı mı? O zaman en az okuduğu şey şiir diyeceksin. Bakacaksın şiirin en düşük olması lazım. Baktın bak şiir hikayeden fazla, eledin. Baktın şiir romandan fazla, romanımız bizim şiirden fazla olması lazım. Tak bunu da eledin. O zaman oluşturacağın grafik nasıl olacak senin arkadaşım sütun grafiği? Şiirin olacak. Roman şiirden biraz daha büyük olacak. Ama en uzun olan, en büyük olan ne olacak? Hikaye olacak. Burası roman, burası şiir. Bak bakalım hangisi uygun? Şiir en büyük olan hikaye, şiirden büyük, hikayeden küçük olan da roman. O zaman cevabın A seçeneği. Hiç arkana bile bakma. Hop sana bir soru. Şimdi geldik güzel bir soruya, zor bir soruya. Bu soruyu da anlayacaksınız eminim. Ama dikkatinizi verin. Tek bir sorumuz kaldı. Hadi bakalım gücünüzü toplayın, suyunuzu için, sorumuza başlayalım. Bir lokantada hazırlanan yemek çeşitleri ve porsiyon sayıları sütun grafiği ile bu yemekler için kullanılan toplam 60 gram tuzun da yemek çeşitlerine göre dağılımını daire grafiği ile gösterilmiştir. Bir çeşit yemeğin her porsiyonuna eşit miktarda tuz bulunmaktadır. Bak bu şimdi çok önemli. Bunun neden önemli olduğunu sana sorunun sonunda söyleyeceğim. Bu lokantada 3 farklı yemekten birer porsiyon yiyen bir müşteri toplam 5 gram tuz tüketmiştir. Soru yazmayı unutmuşum. Soruda sana diyor ki aslında 3 farklı yemekten birini yiyeceksin diyor ve toplam 5 gram tuz tüketeceksin. Cevabın senin hangi şıkta diyor sana soru. Şimdi bak arkadaşım ben sana bir önceki soruda ne söyledim? Bir dairenin içlerinin açısının 360 derece olduğunu söyledim. Sen bunu biliyorsun. Bak burada da hep açı vermiş sana. O zaman sen kafayı kullanacaksın, diyeceksin ki o zaman bunun açıyla bir ilgisi var. Şimdi sana bak bir şey, güzel bir şey daha söyleyeceğim. Ben sana ne demiştim? Mutlaka soruyu basite indirgemeye çalış. Bak şimdi ne yapıyorum? 360 derece arkadaşım kaç gram tuz dağıtmışlar bir dairenin içine? 60 gram tuz. 360 dereceyi 60 gram tuz dağıtıyorsa ben bu işlem kalabalığını yapmak istemiyorum kardeşim. Sen bunu 60'a böldün 6 derece. Bunu 60'a böldün 1. O zaman diyorsun ki her 6 derece 1 gram tuza denk geliyor. Bak burada sana ne vermiş? Açı vermiş. Köfte bak ne burada? Dik 90 derece. O zaman ne yapacaksın? Diyeceksin ki 6 derece 1 gram tuza denk geliyorsa köfte için bak 90 derece ayırmışlar. 90 derece kaç gram ayırmıştır? İçler dışlar çarpımı yap. Ne yapman gerekiyor? Sadece bulduğun bu açıları 6'ya bölmen gerekiyor. Bak 90'ı 6'ya böldüm.
15 mi çıktı? Yani 15 gram tuz köfte için ayrılmış. Hepsini deneyeceğim. Sıra geldi neye geldi arkadaşım? 72 derece çorbaya ayrılmış. 72'yi böldün 6'ya. Kaç buldun? Hop işlemi yaptın. 12 gram tuz da çorba için ayrılmış. Devam ettin. Köfteyle çorbayı bitirdik. Sırada ne varmış? Pilav varmış. Pilav kaç derece? 48 derece. 48'i 6'ya böldün. 6 kere 8 48 dedin. Hop 8 gram tuz da pilav için ayrılmış. Devam ediyorsun musakka. Aranızda musakkayı sevmeyenler vardır ama bu soru için seveceğiz arkadaşlar musakkayı da. Bakın 60 dereceyi 6'ya böldüm. Hop 10 gram buldum. 10 gram tuz da musakka için ayrılmış. Devam ediyorum. Makarna. Makarnaya kaç gram ayırmışlar arkadaşlar? 36 derece ayırmışlar. Bunu 6'ya böldün. 6 gram tuzla makarna için ayrılmış ve son olarak taze fasulyemiz var. O da 54 derece. 54 dereceyi 6'ya böldün. Neden 6'ya bölüyorum? Bak tekrar söylüyorum. 6 derece 1 gram eşit oluyor. 54'ü 6'ya böldüm. 9 gram da tuz taze fasulye için ayrılmış. Soruyu bitti mi sanıyorsun? Hayır sanmıyorsun. Bak burada sana ne diyor? Kırmızı olarak altını çizmiştim. Bir çeşit yemeğin her porsiyonunda eşit miktarda tuz bulunmuştur. Şunları da bak görmen için şöyle yapıyorum. Hocam bunun ne alakası var? Ne alakası var arkadaşlar? Bak burada sana porsiyon sayısını vermiş. Burada da bir grafik vermiş. Diyor ki yani bunu da kullanacaksın. Nasıl mı kullanacaksın? Sen bak 15 gram tuzu köfte için ayırmışsın ama köfteden kaç tabak çıkartmışsın? Kaç porsiyon çıkartmışsın? 10 porsiyon çıkartmışsın. Sen bunların hepsini yemeyeceksin ki. Birer tabak yiyeceksin kardeşim. O zaman nasıl buluyorsun? Bulduğun tuz miktarını porsiyon sayısına bölüyorsun ki bir porsiyonun kaç gram tuz olduğunu bulmak için. Bak hemen şurada yapıyorum. 15 gram tuzu 10 tabak köfte 10 porsiyon çıkmıştı. Ona böldüm. Ne çıktı buradan? 1,5 gram köfte çıktı. Yani bu bir tabaktaki tuz miktarı. Gel hepsini diğerlerinde yap. Çorba 12 gramdı. 12 bölü ne yapacaksın? Çorba bak 10 porsiyon çıkmış. 10 porsiyon çıktı. Bak bu işlemi nasıl yapıyorum? Onu siliyorum. Araya virgül kaydırıyorum. 1,2. Hop kolay matematik. Geldik buraya çorba yazdık. Devam et. Sırada ne var? Çorbayı da bulduk. Sırada pilav var. Bak pilavdan kaç tabak çıkmış? 4 tabak çıkmış. Pilavı kaç biz gram bulmuştuk? 8 gram. 8'i 4'e böldün. 2 gram da pilav için bulmadık mı? Bulduk. Bu bizi bozar mı? Bozmaz. Devam et.
Ne bulduk? Bakın sırada musakka var. 10 gram tuz da musakka için ayrılmış. Musakkada kaç porsiyon çıkmış? 4 porsiyon çıkmış. Bak şimdi onu 4'e böleceğim. Bak hiç üşenmiyorum. Sınavda da heyecanlanabilirim diye bak temelli işlem yapıyorum. Bak ne yaptım? Böldüm 2. Buraya bir virgül koydum. Buraya bir 0 indirdim. 2,5. O zaman musakkada 2,5 gramda musakka için ayrılmış. Her bir tabağında 2,5 gram tuz varmış musakkanın. Devam et, makarna. Makarna 6 gramdı. Makarnadan kaç tabak çıkmış? 5 tabak. Hop bak 6'yı 5'e böldüm. Uğraş bak, uğraş arkadaşım. 1 kere 5 5 çıkardım. 1. 1'in içinde 5 yok. Bakın virgül indirdim. 0 indirdim. 2. O zaman 1,2 gramda ne için bulmuştuk arkadaşlar biz? Pardon makarna için. Evet, makarna için. Makarna için de yazdım. Sırada ne kaldı? Taze fasulye. Taze fasulye kaç dereceydi arkadaş? Kaç gram bulmuştuk taze fasulyeyi biz? 9 gram. Kaç tabak çıkmış? 6 tabak çıkmış. Bak 9'u 6'ya bölüyorsun. 1, 1 kere 6 6 çıkardım 3. 3'te 6 yok. 1 virgül koydum. 30 yazdım. Hop 1,5 gram da tuz da 1,5 gram tuz da taze fasulye için ayrılmış. Bak şimdi soru çok bebeksi bir hale geldi. Yap bak arkadaşım, bak gör diye yapıyorum. Neler yapıyorum senin için ya. Hop geldi. Bunların hepsini görüyorsun. Soru şimdi artık çok kolay. Sana diyor ki bak bu 3 çeşit yemekten ye diyor. 5 gram tuz tüket diyor. Topla yapalım bakalım, toplayalım bak. A şıkkı çorba. Çorba 1,2 gram. Artı pilav. Pilavı 2 gram bulmuştum. Artı musakka. Musakka da 2,5 gramdı. Topla bakalım 5'i geçiyorum bak. 2,5. 2 daha 4,5 yapar. Bir de burada var 5,5 yapar. 5'i bak aştı. Direkt bunu eledin. Geldin B şıkkına. Hadi B'den devam edelim. Pilavı ne bulmuştum? 2 gram bulmuştum. Artı musakka 2,5 gram. Artı köfte. Köfteyi ne bulmuştuk arkadaşlar? 1,5 bulmuştuk. Topla bakalım. 2,5, 2 daha 4,5, 5, 6 oldu. Oo 5. Bize 5 lazım. Bunu da geçtim. Çorba. Çorbayı kaç bulduk? 1,2 gram. Artı musakka. Musakkayı 2,5 gram buldum. Devam ediyorum. Makarna. Makarna da 1,2 gram olmadı mı? Topla bakalım. 2, 3, 4. 4,5, 4,7, 4,9. Dikkat et 5 değil. Bize 5 diyor. Bu 4,9. Çok yakın ama 5 değil. O yüzden bunu da alamıyorum. Cevabım D şıkkı. Bana güvenmiyor musun? Sağlamasını yapalım. Pilavı toplayalım bakalım. Pilav 2 gramdı. Artı taze fasulyeyi kaç bulmuştum arkadaşım ben? 1,5 gram bulmuştum. Köfteyi kaç bulmuştum? Onu da 1,5 gram bulmuştum. 1,5 1,5 daha 3. 3 artı 2'den bak sana 5 gram tuz bulmuşuz arkadaşlar. Yani cevabımız Denizli şıkkı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bugünlük 6 tane güzel soru çözdük. Gelin bu soruları da sizinle birlikte Hazırladığımız soru çeşitlerinden düşelim. Şimdi arkadaşım hangi soru bu? Üslü ifadeler. Bak üslü ifadeler burada. 50 soru. Bu 50 soru değil artık. Bunu sildik. Buraya 49 yazdık. 49 sorumuz kaldı. Bu neymiş? Kareköklü sayılar. Kareköklü sayılar. Kareköklü sayılar. 3 tane kareköklü sayılardan soru çözmüşüz. O zaman bu 50'yi de siliyorum. 3 soru çözdüğümüz için 47 tane de kareköklü ifadelerden kalıyor. Bak 2 tane de veri analizi, bebek gibi veri analizi sorusu çözmüştük. Bu veri analizini de arkadaşlar buradan siliyorum. 48 yazıyorum. Yarın arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.